Benfica oyuncularını hiç satmasaydı şu anda nasıl bir 11'i olabilirdi? Kalede 2017 yazında 40 milyon euro bedelle City'nin yolunu tutan Ederson var. Stoper ikilisinin ilk ismi yine City'ye satılan Ruben Dias. City tam 71,6 milyon euro bonservis ödemişti. Onun partneri de 2017'de 35 milyon euro bedelle Manchester United'a satılan Victor Lindelöf. Sol beke de geçtiğimiz yaz Bayer Leverkusen'e bedelsiz giden Alejandro Grimaldo'yu koyabiliriz. 2017'de ise Benfica'dan Barcelona'ya 35,7 milyon euroya transfer olan Nelson Semedo'yu koyabiliriz. Orta sahadaki ilk ismimiz bu yaz Paris Saint-Germain'e yaklaşık 60 milyona satılan Joao Neves. Onun yanına da Chelsea'ye tamı tamına 121 milyon euro karşılığında transfer olan Enzo Fernandez'i koyuyorum. Forvet arkasına 2019'da 127 milyon euroya Atletico'ya satılan Joao Felix'i koyuyorum. Sol kanatta 2022'de 16,2 milyona Celtic'e satılan Jota var. Sağ kanatta ise 2015'te 15,75 milyona Monaco'ya satılan Bernardo Silva iyi bir tercih gibi duruyor. Son olarak santrafora da 2022'de satılan Darwin Nunez'i koyuyorum. O da 85 milyon euroya gitmişti.